Fethiyespor topladığı 43 puanla lider durumda bulunuyor.
Karşılaşma trafik kazasında hayatını kaybeden milli takım ve Konyaspor oyuncusu Ahmet Çalık için bir dakikalık saygı duruşu sonrası başladı. 3. Lig 3. grupta mücadele eden Fethiyespor evinde Kırıkkale Büyük Anadolu Spor'u ağırladı. Mücadeleyi 1500'e yakın taraftar ve 20'ye yakın Kırıkkale Büyük Anadolu Spor taraftarı izledi. Cezalı olan Fethiyespor Teknik Direktörü Selahattin Dinçel mücadeleyi tribünden izledi. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye İlçe Emniyet Müdürü İsmail Ayhan, Fethiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Soydemir, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Mehmet Demir, Deva Partisi İlçe Başkanı Saniye Kulaç da mücadeleyi izleyenler arasındaydı. 13. dakikada Nurettin'in kullandığı penaltıyı Kırıkkale Büyük Anadolu Spor kalecisi kurtardı.
Nurettin ve Nurettin penaltı vuruşundan yararlanamadı. Kaleci İlker topun sahibi. Dakika 14, Fethiyespor penaltı vuruşundan yararlanamadı. Oyun hareketlendi tekrar.
Fethiyespor'un ataklarına rağmen karşılaşmanın ilk yarısı 0-0 eşitlikle tamamlandı.
Oluşan karambol ceza sahası içinde. Vuruş, tekrar kaleci kurtardı. Üst üste pozisyonlar ve korner.
İkinci yarı karşılıklı top kayıplarıyla başladı. Dakika 66'da ceza sahası içerisinde paslaşmalar sonucunda Nurettin topu Serhan'a verdi. Serhan'ın vurduğu şut Kırıkkale Büyük Anadolu Spor fileleriyle buluştu.
Erdinç'in kazandığı topta hızlı getirdi Erdinç topu. Nurettin Serhat Doğar pasında son olarak topa dokunan ceza sahasında Serhan ve Fethiyespor 1-0 önde.
90 artı 4. dakikada Kırıkkale Büyük Anadolu Spor Teknik Direktörü Yardımcısı kırmızı kart gördü. Sahaya 5 Eylül 2021'de alınan 3-1'lik mağlubiyetin rövanşı için çıkan Fethiyespor evinde oynadığı mücadeleyi 1-0 kazanmasını bildi. Bu sonucun ardından lacivert beyazlılar galibiyet serisine bir yenisini daha ekleyip puanını 46'ya yükseltti. Şimşekler 19. hafta karşılaşmasında Esenler Erokspor'a konuk oluyor. Fethiyespor'un en büyük rakibi olan İstanbul temsilcisi ligde ikinci sırada bulunuyor.